Çocukları çok seven gıdak tavuk. Gıdak tavuk ne yapar? Ayaklarıyla toprağı eşeler, yem bulur, afiyetle yer. Başka ne yapar? En lezzetli, en besleyici olan yumurtayı yapar, yumurtlar. Yapsın da yiyelim o zaman. Demesi kolay. Yumurta hemen şıp diye yapılır mı? Gıdak tavuk sahibinin verdiği yemleri yedi. Onlar yetmedi, toprağı karıştırıp yem buldu, yedi. Şimdi yumurtlama zamanı, dedi. Kümese girdi. Folluğa oturdu. Ikındı, sıkındı. Pırt diye bembeyaz bir yumurta yumurtladı. Bunu herkese duyurmak gerekliydi. O da öyle yaptı. Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak, İnanmazsan gel de bak. Sahibi kümese girdi. Taze yumurtayı aldı. Ne yapacak acaba? Yumurta ne yapılır? Yenir, değil mi? O da öyle yaptı. Yumurtayı suda pişirdi. Çocuğunun önüne koydu. Kahvaltını güzelce yap. Ye ki güçlü olasın, çabuk büyüyesin, dedi. Çocuk yumurtanın kabuğunu soydu. Tuz serpti, yumurtayı afiyetle yedi. Hmm, çok lezzetliymiş, dedi. Gıdak tavuk anne tavuklara imrenerek bakıyordu. Onların yavrularıyla, civcivleriyle gezmesi çok hoşuna gidiyordu. Kendi kendine ben ne zaman anne olacağım deyip duruyordu. Sabırlı olmak gerekir, değil mi? Baharın son günleriydi. Gıdak tavuk telaşla kümese koştu. Folluğa çıktı. Bembeyaz bir yumurta yaptı. Yumurtanın üzerinden de kalkmadı. Sahibi geldi, yumurtayı almak istedi. Gıdak tavuk onun elini gagaladı. Gıt gıt, çocuklarıma dokunma, dedi. Sahibi onun gurk tavuk, anne tavuk olmaya hazırlandığını anlamıştı. Yumurtasını almadı. Karnını rahat doyursun diye kümese yem koydu, su koydu. İçi mutluluk dolu olarak oradan ayrıldı. Bakalım ne olacak? Gıdak tavuk her gün bir yumurta yaptı. Onların üzerine yattı. Günlerce ısıttı. Günün birinde her yumurtadan birer civciv çıktı. Gıdak tavuk artık anne olmuştu. Bahçede onları gezdiriyor, bildiği şeyleri öğretiyordu. Çok mutluydu, çok.
Masallarımızın devamı için lütfen kanalımıza üye olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.